Bülent, ay sen bırak, belini ağrıyacak.
Asıl siz bırakın. Biz erkekler taşırız. Cemile, sen de bırak, biz yapıyoruz.
Aman aman, bırakırsam Beşir Bey'in suratı daha da bir asılır.
Sen git, bir şey kalmadı zaten.
Hiç ikiletmem vallahi.
Oturma kalk. Firdevs Hanım uyanmış. Cemile fırındakileri çıkar sen de.
Edepsiz bunlar. İzansız. İnsan karnının doyduğu eve hiç böyle şeyler yapar mı? Nankör pisi pisiler.
Ne oluyor yine sabah sabah? Kime söyleniyorsun?
Eşek kafalı kediler. Saksıları devirmişler yine. Her gün bunları besliyorum ben. Her gün doyuruyorum, <laughs> tembih ediyorum. Ya saksıları kırıyorlar ya da fidelerimi eziyorlar. Teessüf ederim size kediler. Şunlara bak, paramparça.
Giyinmişsin bile.
Evet. Sana da yardım edeyim istersen.
Teşekkür ederim, ben hazırlanırım.
O zaman hazırlanırken izlerim seni.
Sen bilirsin. Temizleyiciye gidecek o.
Annenle bir şey mi oldu?
Ne gibi?
Ben yattıktan sonra tartıştınız mı?
Hayır, niye?
Dün gece salonda tek başına karanlıkta oturmuş ağlıyordu.
Neden?
Bilmiyorum neden. Ben de sana soruyorum.
Annemin partiden döndüğünü bile görmedim ben.
Hı hı.
Ne zaman geldi acaba?
Vallahi ben seni bahçede aramaya inmeden önce gördüm salonda. Ne zaman geldi, ne kadar zamandır orada oturdu bilmiyorum. Bir konuş istersen. Dün gece gittiği davette canını sıkan bir şey mi oldu acaba?
Tamam, öğrenirim.